Kartalkaya'daki yangında bu videonun yapıldığı ana kadar maalesef yetmiş altı kişi hayatını kaybetti ve bu yangın şu an için dünyanın en ölümcül altıncı yangını oldu. Yangın söylenene göre gece saat üç yirmide başlamış. Önce otelin yapısına bakalım. Grand Kartal Otel tersine mimari şeklinde tasarlanmış ve toplamda on bir kat ve yüz doksan dokuz odadan oluşuyor. beşinci kat resepsiyonun olduğu giriş katı. Lobinin altında dört, yukarısında ise altı kat bulunmakta. Elde edilen bilgilere göre yangın işte tam olarak lobinin alt kısmında bulunan bu kattaki restoranda çıkmış. Yani dördüncü katta. Görüntülerde çoğumuz üst katların yandığını gördük. Başlarda üst katlarda başlayan bir yangın gibi görünüyordu. Fakat arka kısımdaki orta katta başladığı ortaya çıktı ve orada bulunan tahtalar yanarak alevleri bir anda etrafına yayıyor. Görüntüye baktığımızda binanın arka kısmının neredeyse tamamının yandığını görüyoruz. İşte yangının başladığı kat. Alevler binanın tahtadan yapılma dış cephesi yüzünden hızlı bir şekilde yayılıyor. Ön kısımda ise bazı küçük bölümlerin yandığını görüyoruz. Önemli olan sorunlardan biri de insanların üç asansörü ve merdivenleri bulunan bu otelden nasıl çıkamadıkları. Daha önce çekilmiş bu videoda Grand Kartal Otel'in iç kısmında bulunan on üç kişi taşıma kapasiteli üç asansörü görüyoruz. Asansörün hemen yanında ise merdivenler bulunmakta. Gece üçten sonra herkesin uyuduğu sırada başlayan yangın insanlar fark edene kadar çoktan yayılmıştı. Bunun sebebi ise binada yangın alarm sisteminin çalışmaması ya da hiç olmaması.
Ahşap bir bina, ahşap bir binada yangın alarmı dahi yok. Yangın alarmı olsa hani bu kadar insan vefat etmezdi. Çoğu çalışmadı, var ama çalışmıyor. Hani insanların çoğu zaten dumandan öldü.
Dumandan göz gözü görmüyordu. O süre içinde yangın alarmı çalmadı. Eşim bizden yarım saat sonra gelebildi otelin dışına. Çünkü o bizim arkamızdan merdivenlerden dumanın yoğunluğundan inememiş.
Bakın bu içeriden bir görüntü ve manzara gerçekten korkunç. İnsanlar koridora çıktığında muhtemelen göz gözü görmüyordu ve dumanlardan ve çıkan ateşten dolayı normal merdivenleri kullanamadılar. Asansörle inmek isteyenler de oldu fakat insanların yardım çığlıklarına bakarsak anlaşılan asansör de çalışmıyordu. Yangın başladığında elektrik kesilmiş, bu yüzden asansör devre dışı kalmış olabilir. Fakat çekilen görüntülerde elektriklerin olduğu görülüyor. Belki de yangın algılama sistemi devreye girip asansörleri kilitlemişti. Ya da sadece asansörün elektrik sistemi yangında arıza görmüştü. Bunlar aslında yangın sırasında olabilecek şeyler ve tahliye sırasında asansörü kullanmak zaten oldukça tehlikeli. Merdivenler de kullanılamıyorsa tek çare yangın merdivenleriydi. İşte asıl sorun da burada başlıyor.
Ee, bir yangın merdiveni var mıydı otelde?
Hayır, yoktu.
Yangın merdiveni yok.
Evet, yangın merdiveni yoktu.
O yüzden insanlar camlardan atlamak zorunda kaldı.
Aynen, aynen. Olsaydı zaten böyle olmazdı.
Yangın merdivenini de bulamadığı için sundurmanın üzerine pencereden atlayarak, arkasından da arabanın üzerine geçerek kurtulabildi.
Binada söylenene göre bir yangın merdiveni yoktu. Binanın dışına tüm açılardan baktığımızda bir yangın merdiveninin olmadığını açıkça görüyoruz. Aynı bölgede bulunan diğer otellerde ise yangın merdivenleri net bir şekilde görülüyor. Dış kısımlardan birinde bir yangın merdiveni olması durumunda birçok insanın hayatı kurtulabilirdi. Sadece demir yığınından oluşan tek bir yangın merdiveni. Bu sorumsuzluğu kimseye açıklayamazsınız. Ayrıca yangın merdiveni bile tek başına yeterli değil çünkü o da bozulabilir ya da başka bir şey olabilir. Bu gibi otellerde mutlaka portatif bir tahliye edici merdiven bulundurulmalı. Şu üç kuruşluk taşınabilir merdivenlerin alınması ve odada bulundurulması ne kadar zor olabilir ki? Şayet bir yangın merdiveni varsa o zaman da bu insanların bunu neden kullanmadığını sorgulamak gerekir. Görgü şahitlerine göre odalarda yangın algılama ve söndürme sistemleri yokmuş. Yangını söndüren sistemleri de geçtim. Yangın alarm sistemi geceliği yirmi dokuz bin olan bir otelde nasıl çalışmaz? Akıl alır gibi değil. Bu noktada çok vahim bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre yangın çıktığında otel müdürünü arıyorlar ve müdür biz bunu söndürürüz diyor. Bu sırada elektrikleri kapattırıyor. İnsanların biz bir alarm duymadık deme sebeplerinin de bu olduğu söyleniyor. Müdür personele insanları uyandırın yerine yangının otoparka sıçraması ihtimalinden dolayı bazı arabaları çekin talimatı veriyor. Yangının söneceğinden emin ama öyle olmuyor. En başta elektriği kesmeleri ölümcül bir hataya dönüşüyor.
Üç buçuk gibi işte kalktık, bir çığırışa kalktık biz, bağırışa kalktık. Dışarıya çıktığımızda başta bir duman görüyorduk sadece binada. Sonra alevler çıkınca bir anda insanlar e, o panikle atlamaya başladılar.
Şu da oldukça garip. Otelin dış cephesi otantik bir görünüm kazandırmak için ahşaptan yapılmış. Bu gayet normal. Fakat bunların yanıcı ahşaplarla yapılmasına nasıl izin verilir bunu anlamıyorum. Burası beş kişinin konakladığı bir bağ evi ya da bungalov evi değil ki. İçeride yüzlerce insan konaklıyor. Ahşabın bu kadar yanıcı olduğu ve bir yangında bunun önüne geçilemeyeceği hiç mi düşünülmedi? Bunu bir şekilde yaptınız diyelim düşünmeden. Dış cephesi ahşap bir oteliniz var. Hatta içeride bile ahşap kullanılmış, sadece dışarıda da değil. Tamam, ahşap bir oteliniz var. Normal otellere göre bu ahşap otelde yangın için on kat daha fazla önlem alınması gerekmez mi? Alarm çalışmıyor, yangın söndürme sistemleri belki bozuk, belki de yok. Yangın merdivenleri desen o da yok ya da kullanım dışı. Bunlar hiç mi denetlenmez? iki bin yedi yılında bir denetleme yapılmış ve raporda her şeyin eksiksiz olduğu bildirilmiş. Fakat eksiksiz dedikleri şey sadece yangın söndürme cihazlarından ibaret. Çıkışların uygun olduğu diye bir madde var mesela.
Ne anlam ifade ettiğini çözebilen var mı bilmiyorum. Mesela maddeler arasında yangın merdivenleri nerede? Otomatik yangın algılama ve söndürme sistemleri nerede? Çevresel etki değerlendirme raporuna göre yüz doksan dokuz odalı otelin aldığı tek önlem yangın tüpü bulundurmak. Ayrıca iki bin on iki yılında yapılan yönetmelik değişikliğiyle itfaiyenin denetim yetkisinin kaldırıldığı ve bu durumun yangın güvenliği konusunda ciddi zafiyetlere yol açtığı belirtilmiş. Tek sorun bunlar da değil ki. Herkes kırk elli dakika itfaiyeyi beklemiş. Bu gibi yerlerde acil bir duruma karşı neden anında müdahale edebilecek lokal bir itfaiye bulunmaz ki? Orada birçok otel var. Tek bir itfaiye aracı bile olsaydı erken müdahale ile belki de herkes kurtulabilirdi.
Bugüne kadar da tarafımıza bildirilmiş itfaiye tarafından olumsuz bir durum yangın yeterle ilgili bulunmamış. Şu anda süreç, soruşturma süreci de devam ediyor.
Otele ait yorumlar zaten çoğu şeyi anlatıyor. Otelin yenilenmesi gerektiği, bunlara para harcanmadığı ve denetimin eksikliğine dair birçok yorum var. İnsan hayatının ne kadar ucuz olduğunu ve denetlemelerin önemsenmediğini bir kez daha öğrenmiş olduk.
Olayın tüm yönleriyle aydınlatılması ve sorumlulardan hesap sorulması için gereken her türlü adım atılacaktır, atılmaktadır.
Ne diyelim ki? Umarım bu bir son olur ve bazıları bundan ders alır.